Hasta yıkamak için gerekli olan malzemelerimiz: yüz havlusu, banyo havlusu, sponçlar, tek kullanımlık eldivenimiz, e, su geçirmez örtümüz, hastamızın tercihine göre saçlarını yıkamak için şampuanımız, iki adet yıkama küvetimiz, bir tanesinin içinde sıcak su, kirli torbamız, astık. Hastamızın e, yıkadıktan sonra yatak takımını değiştir- değiştireceğiz. O yüzden temiz yatak takımları, temiz iç çamaşırı ve pijama.
Günaydın Ayşe Hanım.
Günaydın hemşire hanım.
Ben hemşireniz Merve Çelik. Bugün size banyo yaptıracağız. Sizinle ben ilgileneceğim. Başlayalım mı?
Evet, başlayabilirsiniz.
Hastamı teyit ettim. Hem ismiyle hem de dosyamdaki protokol numarasıyla hastanın bileğindeki protokol numarası eşleşiyor mu diye. Hastamız bayan olduğu için dorsal rekümbent pozisyonumu verdim. Hastanın mahremiyeti için perdelerimi kapattım ve kullanacağım bölgedeki yatak kenarlığımı indirdim. Ayrıyeten e, işlem yaparken yatağın hareket etmemesi için frenlerimi de kapattım. Hastamın altına su geçirmez örtümü serdim. Ellerimi yıkadıktan sonra tek kullanımlık eldivenlerimi de giydim. Arkadaşımla beraber perine bakımını yapmaya başlayacağım. Hastanın mahremiyetine olabildiğince özen göstermeye çalışıyoruz. Örtüsünü açtım. Sponjlarımı tek kullanımlık şekilde ayarladım. Simfisis pubisten anüse doğru siliyorum. Bayan olduğu için buradan gerdirmem gerekiyor. İşlemimi sabunlu suyla yapıyorum. Şimdi kuruluyorum. Gene tek seferde örtüsünü kapatıyorum. Ve şimdi diğer işlemlere geçiyoruz.
Yüz bakımımıza başlıyoruz. Gözleri içten dışa doğru tek seferde üst bölgeyi. Diğer spancımızla içten dışa doğru aynı şekilde alt bölgemizi. Diğer gözü de. Gözlerden sonra sponçla burun bölgesini temizliyoruz. Üstten aşağıya doğru. Şimdi yüz bölgesini temizliyoruz. Ee, yanaktan çeneye doğru. Alın bölgemizi temizliyoruz.
Ağzımızı temizliyoruz. Kulaklarımızı yukarıdan kulak memesine doğru temizliyoruz. Aynı şekilde diğer kulağımızda. Şimdi kurulama işlemine geçiyoruz.
Evet, hastamızın saç bakımını yapmaya devam ediyoruz şu anda. Göğüs bölgesine ve boynun altına havlusunu seriyoruz hastamızın ıslanmaması için. Ve saçına suyunu döküyoruz şu anda, ilk suyu. Şampuanımızı alıyoruz. Sonra eldivenimizi çıkartıyoruz. Ve temiz havlumuzu hastamızın saçının altına serip hastamızı yatağına alıyoruz şu anda. Evet, işlemi bitiriyoruz.
Gövde kısmımızın bakımına geçebiliriz. Bölgemizi açıyoruz. Daha sonra ıslak sponge, temiz spancımızla bu şekilde bir seferde böyle siliyoruz. Göğüs altımız nemli olduğu için buraya dikkat ediyoruz silerken. Kuru kalmaması gerekiyor. Aynı işlemi diğer göğsümüzün altına da yapıyoruz. Tamam, şimdi kurulama işlemimize geçebiliriz. Temiz havlumuzla kuruluyoruz. Daha sonra göğüs çevremizi kuruluyoruz.
Bu bölgemizi kapatıyoruz. Artık kol temizliğimize geçebiliriz. Biz kol temizliğimizi yaparken hastanın eli de e, sabunlu ılık suda bekletilecek. Sabunlu ılık suda bekletiyoruz. Islak spancımızı alıyoruz. Daha sonra kurulama işlemine geçebiliriz. Kuru sponçlarımızı alıyoruz. Aynı işlemi diğer kolumuz için de gerçekleştiriyoruz. Ve elimizi silebiliriz artık. Daha sonra sırt bölgemize geçeceğiz. Şimdi sırt bakımına geçebiliriz. Yine ıslak spancımızla bir seferde yapıyoruz. Açıyoruz. Kurulama işlemimize geçebiliriz. Sırtımızın temizliği de tamamlandı.
Biraz önce perine bakımını bitirdik. Şimdi alt ekstremitelerin bakımına geldik. Ee, malzemelerim burada. Böbrek küvetim de burada. Mahremiyeti açısından uygulayacağım bacağı açıyorum. Ve işlemime başlıyorum. Döndürerek sabunlu suyla siliyorum. Geldiğim yere tekrar dönmüyorum.
Daha sonra kuruluyorum. Aynı bakımı ayak için de yapıyorum. Kuruluyorum tekrar. Aynı işlemi diğer bacak için de uyguluyoruz ve işlemimizi bitiriyoruz.
Banyo işlemimizi tamamladık. E, bu sırada da hastamızın herhangi bir yerinde bası yarası olup olmadığını gözlemledik. İşlemimizi tamamladıktan sonra hastamıza temiz çamaşırlarını giydirdik. Temiz nevresim takımımızı serdik. Daha sonra işlemimizi tarih ve saatle e,